Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü askıda fatura kampanyasını kentte uygulamak için harekete geçti. Faturasını ödeyemeyenlere ben öderim diyenler buluşuyor sloganıyla düzenlenen kampanya kapsamında hayırsever vatandaşlar ekonomik durumu iyi olmayan ve su faturalarını ödeyemeyen vatandaşları bir ya da birden fazla faturasını ödeyerek dayanışma gösterecek. Kampanyaya katılmak isteyen vatandaşlar emeski nokta meski nokta gov nokta tr askıda fatura adresi üzerinden ihtiyaç sahibi ailelere ait ödenmemiş su faturalarının listesini görebilecek. Sadece fatura miktarının görüleceği listeden istediği fatura ya da faturaları seçecek olan hayırsever vatandaşlar bu faturaları kredi kartı ya da banka kartıyla ödeyebilecek. Kampanyaya destek verecek vatandaşlar ekonomik güçlerinin el verdiği oranda kendilerine en uygun buldukları fatura bedellerini seçerek ödeme yapabilecek. Dileyen vatandaşlar da bütçeleri oranında bir rakam belirleyip bununla toplu fatura al seçeneğini seçip topluca fatura ödemesi yapabilecekler. Askıda fatura uygulamasında yoksul vatandaşların faturasını kimin ödediğini, hayırsever vatandaşlarsa kimin faturasını ödediğini bilmeyecek. Vatandaşlar kampanya hakkında detaylı bilgiye dört yüz kırk dört sekiz yüz seksen beş numaralı telefon hattından veya sıfır beş yüz otuz dört dokuz yüz seksen dört yetmiş bir seksen beş numaralı WhatsApp hattından ulaşabilecek. Doğu Akdeniz'i turizmciler iç turizm için hazırlıklarını büyük ölçüde tamamladı. Mersin'de turizmcilerin gözü şimdi sezon için verilecek tarihti. UNESCO Dünya Miras Geçidi listesinde yer alan ve Doğu Akdeniz'in dünyaya açılan kapısı olarak görülen Kız Kalesi, yetmiş dokuz bin metrekare plajıyla yerli turistleri ağırlamaya hazır.
Malum dünyadaki virüsten dolayı bütün ülkeler etkilendi bu virüsle alakalı. Özellikle etkilenen sektörlerin başında turizm tabii ki geliyor. E, malum ülkemizde çok ciddi bir sıcak para akışı var K D V noktasında. Turizm çok sıcak bir döndü. E, haliyle biz etkilendik. Ama e, şükürler olsun ki hükümetimizin almış olduğu bu, bu e, önlemler neticesinde gerçekten bu virüsle alakalı çok çok önemli başarılar elde edildi ve ediliyor. Ee, ülkemizin almış olduğu başarıyla beraber Mersin'imiz ayrıca bir başarı e, da bulundu bu virüsle alakalı. Ee, biz de Kız Kalesi Kültür ve Turizm Derneği olarak yapmamız gereken çalışmaları hem üyelerimiz hem işletmecilerle beraber yaptık. Biz özellikle e, bu mesafe ve hijyen noktasından misafir otele giriş yaptığı dakika ve çıkış yaptığı dakikaya kadar biz onları en iyi şekilde ağırlayıp, hijyen bir şekilde ağırlayıp o doğrultuda tatillerini yaptırıp göndereceğiz. üç yüz yirmi bir kilometrelik kıyı şeridinin en güzel kalesi şu denizin ortasında görmüş olduğumuz kale. Müthiş bir denizimiz var.
Her insanın yüzebileceği, yüzme bilmeyen insanların otuz metreden sonra yüzeceği, e, dolayısıyla hem yaşlı insanlarımız, hem çocuklu aileler, hem yüzme bilmeyen insanların gerçekten rahatlıkla bu denizi kullanabilecekleri bir denizimiz var. Altın sarısı kumumuz var. yetmiş dokuz bin metrekare müthiş bir plajımız var. üç yüz yirmi bir kilometre kıyı şeridinin en güzel plajlarından bir tanesi Kız Kalesi, Kız Kalesi plajı.
iki bin on dokuz yılı Aralık ayında Mersin'in Eski Mezitli Mahallesi mevkisindeki yetmiş dört dekar ormanlık alanda işgal ve rant amaçlı usulsüz ağaç kesimi yapılmış, bir gecede bin beş yüz ağaç kesilmişti. Tahrip edilen alanın yeniden ağaçlandırılması ile ilgili Orman Genel Müdürlüğü'nün çalışma yaptığını kaydeden Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, ağaç kesimi yapılarak tahrip edilen yetmiş dört dekar alanla birlikte bu alanın bitişiğindeki önceki yıllarda işgal edilen alanlarla birlikte toplamda yüz kırk altı dekar alanın koruma altına alınarak toplam on bin yüz adet fidan dikimi gerçekleştirildiğini bildirdi. Bakan Pakdemirli, tahrip edilen söz konusu alanları şehitleri yad etmek amacıyla İdlib Şehitleri Hatıra Ormanı olarak tescil ettiklerini bildirdi. Bakan Pakdemirli, yasa dışı ağaç kesiminin önüne geçmek için orman teşkilatı olarak koruma faaliyetlerini sıkılaştırdıklarını ve toplumun tüm kesimlerinin de desteğiyle rant amaçlı hiçbir eyleme izin vermeyeceklerini belirtip, ormanların sürekliliğinin sağlanması amacıyla hassasiyet gösteren kamu yöneticilerine, sivil toplum örgütlerine ve halka da teşekkür etti. Mersin'de seyir halindeki bir tır köprüden yük treninin üzerine uçtu. Kaza Akdeniz ilçesine bağlı Özgürlük Mahallesi Azat Köprüsü üzerinde meydana geldi. Rus şoför Azat Köprüsü üzerinde direksiyon hakimiyetini kaybederek on metre yükseklikten uçtu. Kazada tır beş parçaya ayrılırken tırın şoförü çeşitli yerlerinden hafif şekilde yaralandı. Olayın ardından bölgeye çok sayıda polis, itfaiye ve ambulans ekibi sevk edilirken ana yol bir süreliğine trafiğe kapatıldı. Tır şoförü bulunduğu yerden çıkarılırken ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Kafası burada.
Gövdesi orada.
Gövdesi şu tırın önünde.
Buradan aşağı uçtu baksana.
Yaklaşık iki saat süren enkaz kaldırma ve temizleme çalışması sonrasında yol ulaşıma tekrar açıldı.
Yok artık.
Çıkacak da bu.
Erdemli ilçesinde otomobilin motor kısmına giren yavru kedi aracın lastiği sökülerek çıkartıldı. Vefa Sosyal Destek Grubu'nun faaliyeti esnasında görev aracının motor kısmından kedi yavrusu sesi geldi. Görevliler kediyi kurtarmak için aracın lastiğini söktü. Tampon bölgesine giren yavruyu kurtardı.
Değil mi? Kedi güzeldir ya.
Senin ne işin var lan onun içinde? <laughs>
Ya.
Anamur ilçesinde kayıp olarak aranan kadın ormanlık alanda bulundu. İlçeye bağlı Ormancık Mahallesi'nde psikolojik rahatsızlığı bulunan N A isimli kadın kayboldu. Ailenin müracaatı üzerine kayıp kadının bulunması için Anamur İlçe Jandarma Komutanlığı, AFAD ve vatandaşlardan oluşan yaklaşık elli kişilik ekiple arama çalışması başlatıldı. İz takip köpeklerinin de kullanıldığı arama çalışmaları gece saatlerine kadar sürmesine rağmen sonuç alınamadı. Gece yarısı sonlandırılan, sabah yeniden başlatılan çalışmalar sırasında kayıp kadın evinin yaklaşık on kilometre doğusundaki ormanlık alanda yatar vaziyette bulundu. Durumunun iyi olduğu belirtilen kadın, sağlık kontrollerinin yapılması için ambulansla Anamur Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Mersin'de yerli buğday türlerinin yaygınlaştırılması amacıyla yürütülen proje kapsamında Silifkeli çiftçiler tarafından geçtiğimiz sonbaharda ekilen genetiği bozulmamış yöreye özgü sarı buğdayda hasat sezonuna yaklaşıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal ve Veteriner Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen yerel buğday çeşitlerinin yerinde korunması ve pazarlanması projesi kapsamında Silifkeli on üç üreticiye en az beşer dekarlık alanda yöreye özgü sarı buğday ekmeleri karşılığında dekar başına yirmi beş kilogram tohum, gübre ve ilaç desteği sunuldu.
Silifke'de, Balandız'da on üç üreticimize altmış beş dekar alanda e, üretilmek üzere her dekar için yirmi beş kilogram tohum dağıttık. Sarı buğday yerli bir çeşit, o bölgeye ait bir çeşit. Şimdi bizim e, şu anda ekonomik olarak çok daha fazla gelir getiren, ürün getiren birçok çeşit buğday var. İşte meşhur Rus buğdayı vardır, Bezosya, ya da yine bizim yerli beyaz buğdaylar vardır. Adana doksan dokuz gibi son yıllarda geliştirilen çeşitler vardır. Bunların verimleri son derece yüksektir. Ekonomik gelirleri de birim alana göre çiftçiye kazandıracağı para da yüksektir ama bölgede bizim şu anda üreticilerimize verdiğimiz sarı buğdayın verdiği lezzeti, ekmek kalitesini ya da o buğdayda elde edilecek unla yapılacak yiyecek lezzetini bize sağlamaz. Bu sebeple de hem ata tohumlarımızı hatırlatmak, hem e, İnsanların sofrasına farklı lezzetlerin e, sunulabilmesine imkan sağlama adına bu çalışmaları yapıyoruz. Tahminen e, yirmi ton civarında bir buğday elde edilebilir. E, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ekmeklik buğdayı açıkladığı taban fiyatının da iki katına yakın bir e, rakamda kendilerinden bu ürünleri alacağız.
Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile birlikte yürütülen çalışma kapsamında Silifkeli üreticilerin bu hasat sezonunda yaklaşık on dokuz ton sarı buğday hasat edeceği tahmin ediliyor. Hasat edilen buğday öncelikle talep edenlere satılacak, kalanı ise Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce alınacak. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin belirlediği buğday fiyatının iki katı fiyatı garanti eden Mersin Büyükşehir Belediyesi, buğdayın kilogramını üç buçuk liradan çiftçiden alacak. Her bir üretici ortalama beş bin iki yüz kırk lira gelir elde edecek. Tarsus Doğa Parkı'nda hayvanlar aşırı sıcaklarda buzlu meyve ve yağmurlama sistemiyle serinletiliyor. Ekipler seksen üç türden bin yedi yüz altı hayvanın bulunduğu Tarsus Doğa Parkı'nın sıcaktan etkilenen sakinleri için çeşitli tedbirler aldı.
E, Tarsus Doğa Parkımızda e, sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle birlikte bir takım e, serinletme çalışmaları yapmak durumunda kaldık. E, hayvanlara iki şekilde serinletme yöntemi uyguluyoruz. Birincisi e, etçil hayvanların veya yırtıcı hayvanlarımızın bulunduğu barınaklar içerisinde bulunan yağmurlama sistemleriyle birlikte. Bu yağmurlama sistemleri günün e, en sıcak olduğu saatlerde devreye alıyoruz ve üzerlerine hayvanların e, soğuk su püskürtülerek yapılıyor. E, hayvanlarımız rahat ediyor. Meyve ve sebze ile beslenen hayvanlarımız için, e, hayvanlarımız içinse e, buzlu meyveler hazırlıyoruz. E, çok sevdikleri meyveleri bir, bir karışım haline getirip derin dondurucuda donduktan sonra e, öğün saatlerinde önlerine sunuyoruz ve e, çok da severek yiyorlar, bir miktar oynuyorlar ve serinliyorlar. Bu şekilde de sıcaklıktan bunalmalarını engelliyoruz.